Vitaminler, suda eriyen vitaminler ve yağda eriyen vitaminler olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Suda eriyen vitaminler B grubu vitaminler ve C vitamini olup bu vitaminler suyun içerisinde çözünerek kan dolaşımımıza taşınırlar. B grubu vitaminler tiamin, riboflavin, niasin, B altı vitamini, folik asit, B on iki vitamini, biyotin ve pantotenik asit olup bütün bu vitaminlerin fonksiyonları birbirinden farklı ve kendilerine özgü olsa da birçoğu vücudumuzdaki trilyonlarca hücrede enerji oluşumunda fonksiyon gösterirler. Suda eriyen vitaminlerin önemli miktarları vücudumuzda depo edilmez. Bu nedenle yetersizlikleri önleyebilmek için düzenli olarak alınmaları gereklidir. Ve en önemlisi vücudumuzda kullanılabilmeleri için yeterli miktarda su tüketilmesi gerekmektedir. Her gün vücudumuza ihtiyacı kadar olan suyu mutlaka verelim. Sağlık için, su için sağlıklı ve mutlu günler dilerim.